Kozan Şehit Kubilay İlkokulu, Varsaklar Mahallesi Kılıçarslan Sokak adresinde Atatürk ilke ve devrimlerine bağlı demokratik ve laik davranışları benimseyen, çok yönlü, soyut, eleştirel, yaratıcı, özgür düşünen ve iletişim becerilerine sahip bireyler yetiştirmek amacıyla otuz üç öğretmen tarafından otuz iki derslikte beş yüz yedi öğrenciye eğitim vermektedir. Kozan Şehit Kubilay İlkokulu iki yıldan bu yana okul müdürü ve aynı zamanda Memur Sen ve Eğitim Bir Sen Kozan İlçe Başkanı Umut Gül tarafından başarılı bir şekilde yönetilmekte ve eğitim kalitesi hızla artmaktadır. Evet, sözü isterseniz Ayın Öğretmeni Türker Manga'ya çevirmeden önce biraz geçmişe dönelim. İlçemiz Kozan Şehit Kubilay İlkokulu öğretmeni Türker Manga, eTwinning projesi kapsamında on Temmuz iki bin on dört tarihinde Romanya'nın Craiova şehrinde resmi temaslar kapsamında Craiova Belediye Başkanı Lia Olguta Valescu adına Başkan Yardımcısı Mihail Genua ve Dolji Country Başkanı Ion Protesa tarafından kabul edildiler. İlçemiz Kozan ile kardeş şehir olmanın köprülerinin atıldığı bu toplantılarda Kozan yöresine özgü el işi bir kilimi hediye eden Türker Manga'ya Eyalet Başkanı ve Belediye Başkan Yardımcısı Kozan ilçemiz ile kardeş şehir olmaktan mutluluk duyacaklarını ayrıca belirttiler. Karşılıklı her iki şehir yetkilileri tarafından verilen briefinglerin ardından Eyalet ve Belediye Başkan Yardımcısı Türkiye'ye selamlarını ve saygılarını ilettiler. İki yıldan bu yana Türker Manga ile birlikte güzel çalışmalara imza atan Şehit Kubilay İlkokulu Müdürü Umut Gül, bakın Türker Manga için neler söylüyor. Hocam e, merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz okulumuza.
Hoş bulduk. Okurlarımız öğrencilerinizin çalışmalarını çok merak ediyor. E, Türker Hocam'ın yapmış olduğu Facebook sayfasındaki paylaşımlar Avrupa'nın birçok ülkesinden e, Kozan'ı tanıtma yolunda büyük bir heyecan uyandırdığını e, görüyoruz. Bu konudaki düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Öncelikle tekrardan okulumuza hoş geldiniz. Şehit Kubilay ailesini e, ziyaret ettiniz.
Hoş bulduk hocam.
Bunun için ayrıca teşekkür etmek istiyorum.
Biz teşekkür ederiz.
E, Türker Hocam'ı tabii ki Kozan'da çalışan tüm eğitim camiasındaki tüm bireyler yakından tanır. E, buraya gelmeden önce ben de Türker Hocam'ın ismini duyuyordum. E, çalışmalarını takip ediyorduk. Daha sonra tanışma imkanımız oldu ve Ebru çalışmaları noktasında Öğrencileriyle birlikte ülkemizin örf ve adetlerini dünyanın çeşitli ülkelerine tanıttığını duymuştuk. Bir süre sonra biz de canlı olarak gördük. Birlikte çeşitli okullarla birlikte okulumuzda çalışmalar yapıldı. Öğrencileriyle ayrı ayrı çalışmalar yaptı. Biz de buna elimizden geldiğince okul olarak Türker Hocam'ın çalışmalarına destek olmaya çalışıyoruz. Bundan sonra da yine desteğimiz devam edecek. E, tabii ki Şehit Kubilay ailesi olarak e, böyle bir farklı bir organizasyon e, yapılması öncelikle e, kurum müdürü olarak beni ve tüm e, personellerimizi mutlu ediyor. Kültürümüzün e, çeşitli dünyanın çeşitli ülkelerinde tanıtılması bizi ayrıca memnun ve mutlu ediyor.
Efendim bir şey daha sormak istiyorum. Ee, sonuçta Avrupa'nın birçok okuluna gidiyor öğrencilerinizin çalışmaları. Geri dönüşümler kazanıyorsunuz. Onlardan da size mektuplar geliyor. Nasıl bir izlenim alıyorsunuz?
Tabii ki öğrencilerimiz kesinlikle e, ben de Türker Hocam'ı e, kendi sayfasından ve e, yerel basından e, izliyorum, takip ediyorum.
Amacına ulaşıyor mu çalışma?
Öğrencilerimiz özellikle gelen e, mektubu okulumuza geliyor. Öncelikle idareye geliyor. Biz de onlara teslim ettiğimizde mutlulukları gözlerinden okunuyor. Ee, okulumuzu ve ülkemizi böyle güzel bir etkinlikte e, temsil ettiği için başta Türker Hocama ve öğrencilerime ayrıca e, teşekkür etmek istiyorum. Tabii ki gurur verici e, bir çalışma olduğunu düşünüyorum.
Sayın Müdürüm, biz de teşekkür ediyoruz. Son bir soru daha yönelteyim. Bu ara e, öğrenciler yabancı dille de tanışıyorlar.
Evet.
E, onlara mektup yazarken veya gelen mektupları okurken yabancı dillerinde gelişme oldu mu?
Kesinlikle e, geçen yıl bir özel okul e, yurt dışından iki tane öğretmen e, Kozan'a getirmişti. Biz de özellikle e, bizim okulumuzda ziyaret etmelerini ve e, neticesinde Türker hocamızın sınıfına götürdüğümüzde e, yabancı öğretmenlerle e, iyi bir diyalog kurduklarını görmek bizi e, ayrıca memnun etti. E, bu, bu tür misafirler geldiğinde e, net bir şekilde çocuklarımızın bu etkinliğin e, yapmalarının e, bir e, güzel ifadesi de oradaki o e, misafirlerimizle iyi bir diyalog ve iletişim kurmaları etkinliğin artısı olarak bizlere yansımış oluyor.
Sayın Müdürüm, çok teşekkür ediyorum. Değerli okurlarımız, Umut Bey'i ben daha önce diğer öğretmenlik yaptığı okuldayken çok etkin, çok güzel tiyatro çalışmaları vardı öğrencilerle beraber. Gaziköy'e de geldiler. Çok mükemmel bir program hazırladılar. Oradan tanışıyoruz. Başarılı bir eğitimci olduğunu, zaten şu anda hak ettiği yerde olduğunu görüyoruz. Bundan sonra da başarılarının devamını diliyoruz.
Nazik düşünceniz için teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür Kozan'la ilgili yapmış oldukları Ebru çalışmalarını ve Kozan'ı tanıtıcı çalışmalarını Kozan'ın Avrupa, Kozan'dan Avrupa ülkelerine gönderen ve güzel geri, geri dönüşümler sağlayan Kozan Şehit Kubilay İlköğretim Okulu öğrencileriyle beraberiz. E, şu an gördüğünüz gibi minik öğrenciler Kozan'ı tanıtmak adına Ebru yapma yeteneklerini gösteriyorlar. Abla kolay gelsin.
Teşekkürler.
Seni önce bir tanıyalım bakalım.
Adım Sude Gülserici.
Sudegül abla, nasıl yapıyoruz bir gösterelim bakalım.
Şey, Ebru'yu önce Ebru boyalarıyla
Önce bu ne? Bu kabın adı ne?
şey bunu, bunun içine kitre katıyoruz.
Ha, kabın içine kitre koyuyorsunuz.
Evet. Onun
Ondan sonra ebruları.
Evet.
Evet. Evet, bu arada sana da kolay gelsin. Seni de tanıyalım.
Benim adım Akif Soyadım Kılıçlı.
Akifçiğim, ee, sen ne yapıyorsun? Nasıl bir çalışma şu an?
Evet, kalp şeklinde kalp yapmaya
Harf yapacaksın. Kırmızı tonları daha çok kullanıyorsun herhalde.
Evet.
Peki, teşekkür ediyorum. Evet, geliyorum diğer sınıftaki öğrencilerimize. Evet, sizleri bir tanıyalım bakalım.
Benim adım Eda Koca. Benim adım Sinem Elbüken.
Senin adın? Eda ve Sinem. Bu çalışmayı beğeniyor musunuz?
Evet.
Ee, güzel mesajlar geliyor mu karşılığında size? Mutlu oluyorsunuz.
Evet.
Ee, vatandaşların da size destek olmalarını istersiniz değil mi? Daha çok yerlere ulaşması için. Evet sevgili Kozanlar, bunu e, küçük öğrencilerimiz sizlere sunuyor. Evet, seni tanıyalım.
Benim ismim Damla, soy ismim Aktuman.
Damla abla, sen nasıl bir çalışma yapıyorsun?
Desen yapmayı seviyorum. Böyle seviyorum yani. İsmim Kübra, soy ismim İnceler. Benim adım Azra Avcı.
Kübra Nur ve Azra abla. Siz şimdi e, burada ne gibi etkinlik yapıyorsunuz?
Yani Ebru yapıyoruz.
Onun haricinizde, haricinde öğretmeninize yardım ediyorsunuz.
Evet.
Paketleme işlerinde, zarflama.
Evet. Evet.
Peki zarfın içine neler koyuyorsunuz Ebru haricinde?
Ee, C D koyuyoruz. Ee, sonra kağıtlar koyuyoruz. Ee, kağıdın üstünde işte onlara kendimizi tanıtıyoruz.
Evet.
İmzalarımız falan oluyor içinde. Öyle şeyler katıyoruz.
Adım Nazlı.
Peki, teşekkür ederim.
Soy ismim Karaca.
Evet Nazlı abla, C D gönderiyor dedi arkadaşlarınız. C D'nin içerisinde neler var?
Kozan'ı tanıtıcı bilgiler değil mi?
Evet.
Değişik dillerde vardır herhalde. Siz de bu ara İngilizceyi de öğreniyorsunuz herhalde.
Evet.
Peki, güzel bir çalışma gerçekten.
Benim ismim Oğuz, soyadım Alkış.
Teşekkür ediyorum. Oğuz Alkış. Ee, sen ne yapıyorsun bu etkinlikte sevgili Oğuz?
Ee, ben de yani bu etkinlikte Ebru resmi yapıyoruz. Paketlemede öğretmenimize yardım ediyoruz. Sonra üzerlerinde yap, yapıştırmalarını yapıştırıyoruz.
Peki güzel resim yapıyor musun?
Ee, Ebru resmi mi?
Evet.
Ben de ye, işte yeni yeni öğreniyorum.
Ama yeni yeni ama uzmanlaştın bayağı değil mi?
Fazla denilemez.
Peki, teşekkür ediyorum. Evet.
Benim adım Melih Evsen. Ee,
Evet Melih abla, senin bu çalışmaya katkın.
e, Ebru yapıyoruz ve e, öğretmenimin e, öğretmenimin kartlarına yardım ediyoruz.
Peki bir şey soracağım. Öğretmeniniz e, sizin adınıza bunu dünyanın, Avrupa'nın daha doğrusu birçok okuluna gönderiyor. Kaç tane okula gittiğini biliyor musunuz?
Anne ben yok neydi?
Mesela
Bilmiyorum.
ben on iki bin falan duydum. Eğer bu gerçekse gerçekten çok büyük başarı. Evet, sizleri tanıyalım.
Benim adım Ayşegül, soyadım Akpınar.
Benim adım Emre Ceren Kök Yıldırım.
Evet, siz güzel ebru yapıyor musunuz?
Evet.
Ne tarz renkler daha hoşunuza gidiyor?
Kırmızı, sonra sarı, yeşil.
Yeşil.
Kırmızıdan lale yapıyorsunuz.
Mavi.
Çiçekler. Evet.
Adım Asya.
Teşekkür ederiz. Asiye abla, e, sen hangi renkleri seviyorsun?
Kırmızı en çok.
Kırmızı. Güzel resimler oluşturuyorsun.
Evet.
Peki Avrupa'dan gelen mesajlar nasıl?
Güzel.
Beğeniyorlar mı oradaki öğrenciler?
Evet.
Benim adım Semih, soyadım Aydoğmuş.
Peki, teşekkür ediyorum. Sevgili Semih, e, sana da aynı soruyu soracağım. Avrupa'ya giden bu hediyelerin içerisinde geri dönüşümler oluyor. Yani size cevapları geliyor. Ne diyorlar? Memnun oluyorlar mı? Onlar da kendi fotoğraflarını çekip size gönderiyorlar herhalde.
Evet.
Peki mutlu oluyor musunuz?
Evet.
Bu ara yabancı diliniz de güçleniyor.
Evet.
Peki, teşekkür ederim. Seni tanıyalım.
Benim adım Mustafa Korkmaz. Evet.
Sevgili Mustafa, masanda bir ebru görüyorum. Bunu yeni yaptın herhalde, daha ıslak gibi gözüküyor.
Yaptık öğretmenim.
Evet, bakın güzel bir çalışma. Daha mini mini öğrencilerden.
Bu büyük projenin mimarı Sayın Türker Manga ile beraberiz. Türker, Türker Bey merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Ee, hoş bulduk. Nasıl gidiyor çalışmanız?
Çok yoğun ve çok sıkı bir şekilde devam ediyoruz. Çünkü projemiz çok büyük ve bunun da getirisi çok fazla öğrencilere ve özellikle öğrencilere. Çünkü boş zamanlarımızı hep Ebru çalışmalarıyla ve bu çalışmaların gönderilmesiyle harcıyoruz. Özellikle ders dışı etkinliklerde ve kulüp çalışmalarında bu projemizi devam ettiriyoruz çocuklarla birlikte. Çok güzel bir aktivite oluyor. Bu projenin zaten amacı, projemizin ismi Let Me Introduce to My Amazing Country Turkey. Ee, Türkçesini açıklamak istersek, e, müthiş ülkemi tanıtmama izin ver diye. Proje amacımız, ilk hedefimiz on bin okula yurt dışında öncelikle İslamiyet'i, Türk kültürünü, Türk geleneksel Türk resim sanatı Ebru'yu ve e, öğrencilerimize de Avrupa kültürünü ve Avrupa şehirlerini tanıtmaktı projemizde başlangıç amacımız. Hedef ülke olarak ilk önce Norveç'i seçtik. Şu an Norveç'e yedi yüz yetmiş sekiz tane mektup gönderdik. E, projeye başlayalı yaklaşık yirmi gün falan oldu. Geri dönüşümler artık yavaş yavaş başladı. Norveç'te şu an okullar Easter tatilinde olduğu için sanırım önümüzdeki hafta büyük bir çoğunlukla bize bunun geri dönüşümlerin mesajları ve fotoğraflarıyla bize ulaşacak. Ee, geri dönüşümlerde bazı okullardan şu an e, var. Ukrayna'dan bazı okullar. E, yaptığımız çalışmalar gerçekten çok güzel buluyorlar. Şu an e, Estonya'da bir okul Ebru ile ilgili bir Erasmus projesine bizi dahil ettiler. Yine Romanya'dan bir okul e, Ebru ile ilgili bir çalışmada bir sempozyum düzenlemek istiyorlar Nisan ayında. Okul olarak bu faaliyetlere de katılacağız. Biz yaklaşık Şehit Kubilay İlköğretim Okulu olarak altı yıldır bu projeleri yürütüyoruz. altı yılda e, ülkemizi ve geleneksel Türk resim sanatını yurt dışındaki birçok okula tanıttık. Ve tanıtmaya da devam edeceğiz. Bu bizim ülkümüz, amacımız. Özellikle e, bize bu konuda destekli olan Kozan Kaymakamlığı'nın hazırlamış olduğu kartpostallar, Kozan kartpostalları.
Bu Kozan Kaymakamlığı'ndan mı teslim edildi size?
Evet, evet, Kozan Kaymakamlığı'ndan.
Ka- kaç tane geldi?
E, şu an için e, elimizde kalmadı. Hepsini gönderdik çünkü. Biz e, Kaymakam Bey'i inşallah tekrar ziyaret edeceğiz. E, tekrar desteklerini talep edeceğiz kendisinden bu proje için. E, ümit ediyorum yine Kozan e, Belediye Başkanlığı ve Adana Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na da bu projemize sahip çıkmalarını, destek olmalarını istiyorum. Çünkü Adana'nın ve Kozan'ın en büyük eksikliğinden birisi bölgemizin İlimizin ve ilçemizin e, uluslararası düzeyde tanıtımının yetersiz olması. Ümit ediyorum ki bize bu konuda gerçekten yardımcı olacaklar. Yine ümit ediyorum ki e, onların yaptığı, yapacakları yardımlarla da biz hedefimize ulaşacağız. Hedefimize ulaşmakta en büyük adımı zaten attık biz. E, sekiz yüz, pardon yedi yüz yetmiş sekiz okul gerçekten bizim için büyük bir başarı. Kendi imkanlarımızla bu çalışmayı şu ana kadar devam ettirdik. Ve inşallah e, destekleriyle de bu çalışmamızı e, zaten projemizin e, süresi iki yıl, iki yıl içerisinde biz inanıyoruz ki hedefimiz on bin ama biz çok daha fazla ülkeye bu e, tanıtımı yapabiliriz.
Peki bir şey daha soracağım. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nden bir destek alıyor musunuz?
Evet, İlçe Milli Eğitim Müdürümüzü ziyaret ettik. Kendilerine teşekkür ediyorum. E, projemizi gerçekten çok, e, projemiz hakkında olumlu görüş bildirdiler. Sağ olsunlar, e, kırtasiye e, bakımından bize yardımcı oldular. E, kaymakamlığımızın elindeki daha önceden yapılan kartpostalların bize ulaştırılmasında çok büyük katkı sağladılar. Ee, yine yine ümit ediyorum e, İlçe Milli Eğitim Müdürümüzle birlikte Sayın Kaymakamımızı tekrar ziyaret edip e, geri kalan okullara da göndermemiz için gerekli olan kartpostalları da temin edeceğimize inanıyorum ve güveniyorum.
Peki çok teşekkür ediyorum. Evet sevgili okurlarımız, şu an bakın e, bu çocuklar büyük bir heyecanla ilçelerini Avrupa'nın birçok okulunda tanıtabilmek için canla başla büyük bir mücadele ediyorlar. Ve sizlerden yürekten bir destek istiyorlar.